Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün i am Fish balık oyunu kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kaçıncı bölüm? İkinci bölüm. Hadi bakalım oyunumuza geçelim. Geçelim mi Yavuz Selim oyuna?
Geçelim oyunu.
Hadi bakalım geçelim. İkinci bölümde kalmıştık oğlum. İkinci bölümden devam edeceğiz. Birinci bölümde okyanusa ulaşmıştık ama ee, bir tane çocuk geldi, bizi aldı evine götürdü. Bakalım neler gelecek başımıza şimdi. Hemen ikinci bölümden başlayalım.
Ekmek ye.
Buradan.
Ay ekmek bak ekmek.
Evet, buradan başladık. O ekmekleri toplayacağız. Şimdi hareket edelim böyle yavaş yavaş gidelim. Çok dikkatli gidelim oğlum. Aşağıya düşmeyelim. Yine hızlandık biraz, biraz hızlandık, biraz hızlandık. Heh, duralım. Düşme sakın, aşağıya düşme. Tamam mı balıkçık? Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Acele yok. Yavaş yavaş.
Balık acele yok.
Hop.
Yavaş yavaş gitti. Balık tamam mı?
Acele, acele yok oğlum.
Aa bu da ne?
Yavaş yavaş. O checkpoint.
Checkpoint'i yiyelim mi?
Yiyelim checkpoint'i. Ham diye yiyelim o checkpoint'i. Tamam.
Yedik mi?
Yedik. Buradan e, aşağı inmemiz gerekiyor.
Bana bak bunlar ne?
Aşağı inecek bir yer bulacağız.
Bunlar ne?
Onlar örümcek ağı oğlum. Hiç temizlememişler buraları. Kirli kirli bırakmışlar. O yüzden örümcek ağı olmuş. Aşağıda bir yatak var.
Aa, aa, burada bir ahtapot var.
Yatağın üstüne düştük. Nerede bir ahtapot var?
Burada bize saldıracak galiba.
Nerede, nerede ahtapot var? Nerede bize saldıracak ya? Sen de uydurmasana. Burada basket potası varmış. Bu yukarıda mı çıkabiliyorduk biz acaba? Ee, yukarı bakalım.
Basket potası nerede?
Yukarıda bir şey yok.
Basket potası nerede?
Yukarı çıkacak yer de yok zaten.
Basket potası nerede?
Basket potası al şurada bak. Gördün mü? Al, gördün mü basket?
Böyle biz ekmeği alalım mı? Aa, checkpoint.
Checkpoint. Evet, gidelim, checkpoint'e gidelim hemen. Hemen checkpoint'e gidelim. Hemen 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 hemen.
Hemen yiyelim mi çok point?
Çok hızlandık. Check
Çok iyi, çok point yiyelim mi?
checkpoint'i yiyelim hemen. Hop yedik.
Aa ekmek.
Evet, ekmek. O arkadan dolaşalım, gidelim alalım o ekmeği biz. Arkadan dolaşalım şöyle. Hop.
Aa, ekmeği alacağız.
Ekmeklerimizi alalım şöyle. Dikkatli dikkatli gidelim. Bu fanusu kırmayalım. Ekmeği aldık. Şimdi buradan aşağı ineceğiz herhalde. Merdiveni mi aşağı indireceğiz? Gidip merdiveni bir itekleyelim bakalım. Merdiven aşağıya iner mi? Merdiven aşağı iner mi? Şöyle merdiveni itekleyelim mi? İtekleyelim, itekleyelim. Lan gitsene. Bu tarafa gitsene. Heh, aferin balıkçık sana. Merdiveni itekliyor muyuz?
Bilmiyoruz.
İtekliyoruz sanki. Evet, itekliyoruz merdiveni. Bu balık neler neler yapıyor böyle ya.
<laughs>
Bu balık neler neler yapıyor oğlum böyle. Bu nasıl balık bu? Kırılacak diye düşeceğiz.
Aa, checkpoint.
Eyvah.
Checkpoint'i yedik.
Checkpoint aldık da kırıl.
Evet, checkpoint.
Checkpoint aldık oğlum. Allah'tan kırılmadı ya.
Böyle checkpoint var.
O, ta evet orada da var. Oraya gidelim. Hemen oraya gidelim.
Checkpoint oraya gitmiyor. Poku poku bir iki üç yapıyorlar checkpoint.
Evet. Evet, okus pokus bir iki üç yapıyorlar. Hemen oraya gidip o checkpoint'i de alalım. Buradan aşağı inelim böyle.
Checkpoint bizim yanımızdan. Aa, checkpoint bir tane daha.
Oo, check check. Oo, bir tane daha her yer checkpoint dolu burada. Burası nasıl bir yer böyle? Düşme sakın, oraya düşme. Sakın oraya. Yeniden canlanalım. Tekrardan deneyelim. Yavaş yavaş.
Aa, adamla, adam ne yapıyor?
Adam orada sokak sokakları temizliyor.
Neden?
Çok temiz bir amcaya benziyor. Sokakları temizliyor. Çöpçü de değil ama herhalde kendi kapısının önünü temizliyor oğlum. Kendi kapısının önünü temizliyor.
Neden kendi kapısının önünü temizliyor?
Çünkü çok kirlenmiş, tozlanmış, temizliyor. Şu kenardan inmemiz lazım.
Kadeh kadeh temizliyor mu?
Ortaya.
Çok mu kokuyor?
Hı hı. Çok kokuyor oralar. Pislenmiş kokuyor. Çöp çöp kokuyor oralar. Buradan köşeden gidelim.
Böyle kok.
Yok ya. Gene düştük aşağı oğlum. Bayağı bir aşağı düştük bu sefer. Tekrar şansımızı deneyelim. Burası birazcık hassas oğlum. Biraz hassas olmamız gerekiyor.
Birazcık.
Böyle bum diye aşağı inince düşüyoruz. Şuradan aşağı atlasam bu da oradan da olmaz ya. Gene kırılır. Buradan aşağıya çok küçük küçük inmemiz lazım. Şöyle birazcık kendimizi ittirelim şu tarafa doğru. Duvara doğru, duvara doğru daya, duvara doğru daya. Heh. Heh.
Aa, checkpoint'i yiyelim.
Checkpoint'i aldık oğlum. Tamam. Artık rahatız. Buradan indik. Buradan indik. Buradan indik de çok hızlandı gene ya bu. Gene çok hızlandı. Şurada aşağıda trambolin gördüm. Bak aşağıda bir trambolin var. Bu trambolin üstüne düşeceğiz. Büyük ihtimal. Hadi. Hadi. Olmadı. Tekrardan deniyoruz.
Zıpladık. Çok bundan zıpladık.
Evet. Biraz, biraz daha hızlanıp ileriye doğru.
Donk diye zıpladık.
Evet. Donk diye zıpladık oğlum. Biraz daha ileriye gidip o çatıda çatıda biraz ne oldu gene düştün aşağıya. Biraz daha çatıda şöyle şuradan hız alalım. İleriye doğru atlamamız gerekiyor çünkü. Tamam. Evet. Hop. İşte bu kadar. Hop. Havuzun içine düştük oğlum. Havuzun içine düştük. Havuzun içine girdik. E, fanus da gitti. Biz şimdi ne yapacağız bu havuzda oğlum? Eyvah.
Ekmekleri çöpleyeceğiz.
Bu havuzda mı yaşasak artık biz? Ha, ekmek buldum.
Hı hı.
Bir tane ekmek buldum. Hop, ekmeği yedim. Şimdi bu havuzda yüzüyoruz.
Zıpladı mı?
Bakalım. Şöyle. Ya şurada bir yer var. Şurada bir yer var. Dalalım biraz. Bak gördün mü? Şuradan geçebilir miyiz bakalım? Deneyelim şansımızı. Hop geçtik evet. Geçtik. Bakalım nereye gideceğiz bu delikle. Hop. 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 Baksana. Bu ne kadar uzunmuş ya. Git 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 git. Bitmedi.
Burada da balık korktu.
Ne?
Bilmiyorum, oyun kastı birazcık. Hop hop.
Ah.
Yeni bir yere geldik. Eyvah.
Nereye?
Oğlum lağıma düştük ya. Kanalizasyona düştük oğlum.
Zaten. Şuraya, şurada bir delik daha var.
Nerede? Burada mı? Buradan mı gireceğiz acaba? Yok burada. Buradan giremeyiz.
E, iğneler var.
Burası kapalı.
İğneler.
İğneler var. Şöyle yukarıya bir çıkalım bakalım.
İğneler var baba.
Ha, şöyle ileriye doğru gidelim.
İğneler var baba.
Hop karşıya atlayabilir miyiz?
İğneler var.
İğneler var evet.
İğneler bizi batırabilir.
Karşıya atlamamız gerekiyor Yavuz Selim.
İğneler, iğneler bizi batırabilir.
İğneler bize batabilir evet. O yüzden çok dikkatli gitmeliyiz. Şimdi nasıl karşıya geçeceğiz onu bir deneyelim. Ve suyun altına bir dalalım. Şöyle hızlanalım.
Ay iğne gördüm bir tane. İğne gördüm.
Hop. Geçtik karşıya galiba.
İğne gördüm.
Evet.
İğne gördüm.
Evet geçtik karşıya.
Eyvah iğne.
Eyvah iğne geliyor, iğne geliyor bize batacak. Elimiz ayağımıza dolaşacak o iğne. Şöyle bakalım etrafımıza oğlum. Bakalım. Her yer çöp dolu. Bu ne ya? Bu ne arkadaş, her yere çöp atmışsınız ya. Allah Allah.
Bacım kim kim çöp atmış?
Pis insanlar atmış.
Eyvah İsa. Eyvah İsa çöp atıyor.
Evet. Hep çöp atmışlar. Buraya bu kadar çöp atılır mı?
Neden hep çöp atmışlar?
Hep denize çöp, şey, kanalizasyona çöp atmışlar oğlum.
Neden sana neden çöp atmışlar?
Çöpe takıldık zıplayamadık. Gördün mü? Hep çöpe takıldık zıplayamadık. Bir daha deniyoruz. Bir daha hop.
İğne.
Hadi bakalım.
İğne yok mu? Burada iğne yok.
Bak gene çöpe takıldık oğlum. Çöpe takılıyoruz zıplayamıyoruz. İğne yok oğlum burada. İğne yok.
Eyvah iğne bir tane daha var iğne.
İğne var mı bir tane?
Hı hı.
Karşıya bir türlü zıplayamadık.
Eyvah iğne bak.
Evet oğlum iğne. Hop. Bu sefer zıpladık işte.
İğne kim at? İğneyi kim atmış?
İnsanlar atmış oğlum. Hep çöplerini buralara atmışlar. Gördün mü? Pisletmişler hep kanalizasyon içini.
Neden işte hepsi? Eyvah bir tane iğne daha gördüm.
Evet. Ben de gördüm.
Üzüldüm. Eyvah checkpoint.
Hoppa. Checkpoint'i alalım hemen. Hop aldık. Artık ee, ölürsek buradan başlayacağız değil mi? Yukarıya bakalım. Buradan nereye gideceğiz?
Eyvah iğneler.
Evet iğneler.
Oo, bir sürü var.
Her yerde iğne var. Biz de biz de şu çöpleri takip edelim bakalım. Şurada bir delik gördüm.
Eyvah.
Eyvah.
<laughs>
Oo. Ne oluyor ya?
Ne?
O çöpten kurtuluyoruz, ona yakalanıyoruz. Heh, kurtulduk. Ya yok oralarda giriş giriş yok herhalde ya. O çöplerin olduğu yerde. Bak bak çöp bizi takip ediyor.
Hop, buraya giremiyoruz oğlum.
Babacığım çöpler buraya girebilir.
Buraya giremiyoruz. Buraya giremiyoruz. Burada
Çöpler bitecek. Bekle birazcık.
şu karşıya mı atlayacağız acaba? Şöyle şu karşısı çok yüksek, oraya atlar mı ki bakalım. Hop. Hı, yok ya. Karşı çok yüksek oğlum ya. Nasıl yapacaksak.
Babacığım bak su su dağlara.
Hop. Zaten çöplere takılmaktan atlayamayız ki bu kadar çöp varken burada.
Ya ipe takıldık.
Çöpe takıldık oğlum. Çöpe takıldığımız için değil mi? Kurtulamıyoruz da. Öldük. Bir daha deneyelim şansımızı. Şöyle birazcık. Hop. Gene takıldık bu çöpe arkadaşlar. Ne kadar çöp attınız buralara ya. Ne kadar pis insanlarsınız siz ya. Şöyle gidelim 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 gidelim. Hop. Oğlum hızlanamıyoruz ki. Çöplerden hızlanamıyoruz ya.
Hızımız yok.
Hayret bir şey, bu nasıl bir yermiş ya. Hop şöyle dönelim bir daha. Şöyle hızlanalım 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 hızlanalım. Şöyle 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 çöpe takılmadan. Hop. Karşıya zıplayamadık yani. Karşıya zıplayamadık.
Aa piket gördüm.
Buraya mı zıplayacağız acaba?
Piket gördüm.
Piket mi gördün?
Hı hı.
Pipet. Pipet mi gördün?
Pipeti kim atmış?
Pipeti insanlar atmış oğlum. Şöyle geri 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 geri. Ha, zıplayacak herhalde, dur. Zıplayacak herhalde biraz şöyle geriden. Hop! Zıpladık oğlum, başardık. Başardık.
Burası neresi?
Burası neresi? Burası burası da başka bir yer.
Çöp yoklar. Çöp yok.
Çöp yok burada. Burada yok. Burası temiz. Demek ki burası evet, şu delikten gireceğiz herhalde. Girelim bakalım.
Dağılalım.
Şu delikten girelim. Giremiyoruz. Girmeye çalışıyoruz. Giremiyoruz şu delikten. Buraya heh, girdik oğlum. Bu delikten de girdik.
Ah.
Gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz gene. Gene bir deliğe girdik, gidiyoruz oğlum. Bakalım nereye çıkacak bu deliğin sonu. Bu tünelin ucu nereye çıkacak oğlum? Bakalım.
Bacım sürekli gitmiyor balık.
Sürekli ha, gene gene kanalizasyondayız. Lağımdan kurtulamadık. Hemen hemen yolumuza bakalım biz.
Burada bir köprü var.
Ha, burada bir delik daha var. Oradan mı gireceğiz acaba?
Hı hı.
Burada bir delik daha var. Hemen o deliğe gidiyoruz. Hop! Bir tünele daha girdik. Bir tünele daha girdik. Bakalım bu tünel nereye gidiyor? Acaba orada...
Eyvah.
Oh, açıldı.
Eyvah. Aa, çöp koy.
Checkpoint'i aldık.
Aa, bunu içine atlamayalım.
Aldık da öldük herhalde. Öldük herhalde. Tekrardan başlayalım. Heh. O paspas kovasının içine girdik oğlum. Ne yapacağız ki şimdi? Paspas kovasını mı ittireceğiz bu sefer? Ha evet. Paspas kovasını ittiriyoruz.
Amca ne yapıyor?
Amca ne yapıyor orada? Amca arabasını yıkıyor. Arabasını temizliyor. Ha, amcanın paspas kovası herhalde. Biz burada da. Ha amca ne oluyor diyor. Ne oluyor? Ha paspas kovam gidiyor diyor. Sepetim gidiyor.
Biz sepetini aldık amcanın, gidiyoruz. Peşimize kovalıyor bizi galiba amca. Eyvah, taşlar var. Ağaçlar var. Eyvah. Şöyle bu tarafa doğru gidiyoruz.
Anne evini neden yaptı?
He?
Evini neden yaptı?
Anlamıyorum, ne diyorsun oğlum?
Evini neden yaptı?
Bu ne? Anlamıyorum dediğini.
Evini neden yaptı? Anlamıyorum. Eyvah! Eee kovamı kaçırıyorlar diyor.
Kovamı kaçırıyorlar. Benim peşimden koşturma beni diyor. Çabuk getir kovamı diyor.
Allah Allah diyor bize.
Eyvah, kova, kovasını aldık adamın, gidiyoruz. Adamın kovasını aldık gidiyoruz. Bizi yakalayacak. Yakalarsa var ya bizi öldürür. Taşlara takıldık oğlum. Taşlara takıldık.
Arkamıza bakalım mı?
Arkamıza bakalım. Eyvah, gelmiş. Gelmiş. Gelmiş, kaçalım. Balık diyor. Beni kurtar amca. Madem gördün beni kurtar. Beni kurtar. Kurtarmadı amca bizi. Yakaladı, bıraktı. Öldürdü bizi. Nasıl bir amcaymış ya. Gidiyorum. Bu sefer gidiyorum oğlum. Bu sefer gidiyorum. Bu sefer amca beni yakalayamaz. Yollara hep taş.
Eyvah! Beni çok öğretimi aldılar de.
Yollara hep taş düşmüş. Evet.
De.
Yollara her yerde, her yerde de taş var biliyor musun? Bak bak bak, görüyor musun? Her yer taş var. Taşlara hiç takılmadan gitmemiz gerekiyor. Ama her yerde çok taş var oğlum.
Tok tok tok. Kim taşmış?
Bu arazide taş olur öyle. Yapacak bir şey yok ona. Yapacak bir şey yok. Arazide taş olur öyle. Taşlara takılacağız. Öyle zaten dümdüz olsaydı, öyle dümdüz gidebilseydik. Oh ne güzel, hemen geçelim. Biraz zor olacak oğlum oyun. Şöyle gidelim.
Hep hala peşimizden koşuyor.
Evet. Gregory amca bizi kovalıyor. Gregory amca. Peşimizden koşuyor. Ah, orada bir tane su gördüm. Havuz gördüm. O havuza gideceğiz herhalde.
Evet.
Evet, o havuza gideceğiz. Oraya gidersek oğlum kurtulduk. Oraya gidersek kurtulduk demektir. Oraya gidersek kurtulduk demektir. Hızlanıyoruz, hızlanıyoruz. Evet. Evet, galiba kurtulduk oğlum. Galiba kurtulduk. Hop. Oley be. İşte bu kadar. Yakalayamadı Gregory amca bizi. üç yıldız aldık.
Ne oldu?
İki tane ekmek bulmuşuz.
Böyle ne oldu?
Evet.
Ne oldu? Ne oldu kovama dedi.
Ne oldu? Kovan, kovan suya düştü. Devam diyor.
Ne?
Amca bizi yakaladı.
Aa şuna kalmıştı.
İkinci bölümü geçtik oğlum. Şimdi üçüncü bölüme geçiyoruz. Hadi bakalım üçüncü bölümü de oynayalım.